İlaçsız tüp bebek ya da diğer bilinen ismiyle in vitro oosit maturasyonu dünyada ilk kez 1992 yılında bir bebeğin doğmasına neden oldu ve bu bebek Kore'de doğdu. Daha sonra 1992 ile 98 yıllar arasında dünyada toplam 56 tane vaka takdimi var. Sadece 2 tane gebelik gerçekleşebildi. 1998 yılında Kanada'daki McGill Üniversitesi'nde benim de içinde bulunduğum bir grup tarafından bu yöntem yeniden dünya gündemine getirildi ve %40 gebelik oranı elde ettiğimiz 20 hastanın 25 siklusunda yaptığımız bir tedavi sonucuyla bütün dünyanın dikkatleri bu konunun üzerine tekrar çevrildi. Tekrar çevrilmesinin nedeni tüp bebek tedavisinde hastaların kullanmış oldukları ilaçlara bağlı gelişebilecek istenmeyen yan etkilerin olabilmesiydi. Bu istenmeyen yan etkilerden en önemlisi yumurtalıkların aşırı uyarılmasıdır ve bu hayatı tehdit edebilecek kadar ciddi bir komplikasyon olarak karşımıza çıkabilmektedir. Bunun dışında her gün iğne kullanmak, bu iğne tedavisine bağlı maliyetin artmış olması yine bu tüp bebek tedavisinin istenmeyen yan etkileri olarak görülebilmektedir. Bu ilaçsız tüp bebek yöntemiyle 1998 yılında Kanada'daki McGill Üniversitesi'nde bu yaptığımız çalışma sonrasında bu yöntem biraz daha geliştirilmek suretiyle bütün dünyada kullanılabilir hale geldi. Ve bu yöntemle ilgili Türkiye'de de çalışmalara devam etmekteyim. İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi'nin kliniğinde bu çalışmalar devam etmekte ve Türkiye'nin pek çok ilki İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde gerçekleştirilmiştir. Bunlardan örneğin şu anda aklıma gelen Türkiye'nin ilk ilaçsız tüp bebekleri İstanbul'dan bize gelerek doğum yapan bir hanımdır gibi çeşitli ilkleri gerçekleştirmiş vaziyetteyiz. İlaçsız tüp bebek konusundaki bilgi birikimim nedeniyle dünyanın dört bir ülkesinden halen davetler almakta ve gidip bu konudaki bilimsel gelişmeleri onlarla paylaşmaktayım. Bu yıl içerisinde yine dünyanın dört ülkesine davet edilmiş bulunmaktayım. Önümüzdeki hafta Danimarka, Kasım içerisinde Bangkok bu bilimsel kongrelerin yapılacağı yerlerden bir tanesidir. Bu konuda daha fazla ayrıntılı bilgi isteyenlere web adresime ya da telefonumla ulaşırlarsa daha ayrıntılı bilgi vermekten mutluluk duyacağım.